Dünya borsaları dipten gelen tepki alışlarıyla toparlanıyor. İsrail'in kara harekatını geciktirmesi, Çin'in genişleyici maliye politikası ve beklentileri yenen şirket karları yükselişi destekliyor. Savaşın yayılma ihtimalinin azalmasını arkasına alan petrol fiyatları gerilemeye devam ediyor. Brent son 3 günde tepe noktasına göre 5 dolar düşerek 88 dolara yaklaştı. Petrol piyasası fiyatlaması Hamas saldırısı sonrası 4 dolar artışla Gazze ile sınırlı savaş senaryosuna evrildi. Cuma günü piyasalar 9 dolar artışla Lübnan ve Suriye'ye yayılan uydu savaş senaryosunu fiyatlıyordu. Savaş döneminde İsrail'den sonra en çok gerileyenler arasında yer alan Borsa İstanbul son 2 günde %6'nın üzerinde yükselişte muhteşem bir geri dönüş yaptı. Genele yaygın olan yükseliş dalgasında dün yayınladığımız strateji raporunda öne çıkardığımız banka ve sigorta hisseleri başa çekiyor. Bankalarda önceki gün Yapı Kredi ile başlayan alış diğer özel bankalara yayıldı. Sigorta hisselerinde en çok önerilen listesine koyduğumuz Türkiye Sigorta fark atıyor. Günün sürprizi demir çelik hisselerinde özellikle Erdemir'deki sert geri dönüş. Çin'in açıkladığı mali paket sonrası gelen alım dalgasının abartıldığını düşünüyoruz. Perşembe günü şirketin zarar açıklamasını bekliyoruz. Dünya piyasalarına paralel Borsa İstanbul'da alıcılı bir açılış bekliyoruz. Bankalarda başlayan yükseliş holdinglerle devam edebilir. Yerleşik yatırımcının alışıyla başlayan yükselişin devam edip etmeyeceğini bugün 8030 direncinin denenmesiyle göreceğiz. Bu direnci kıramazsak sınırlı bir kar satışı görebiliriz. Endeks için destek seviyesi 7900. Petrol fiyatlarındaki gerileme havacılık hisselerini destekleyebilir ve Türk Hava Yolları daha iyi tepki verebilir. Üçüncü çeyrek sonuçlarında beklentileri yenen Akçansa ve TAV Holding'in piyasayı yenmesini bekliyoruz. Türk Traktör sonuçları beklendiği gibi güçlü ama pozitif gelişmeler büyük ölçüde fiyatlandı. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Koç Holding, Türk Hava Yolları, Turkcell ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.